Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Snapchat'te ön kamera çok yakın ne yapabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Snapchat uygulamasını açtıktan sonra önce sağ üst köşedeki dişli simgesini tıklayarak ayarlar bölümüne girin. Ardından yönet sekmesini tıklayarak size uygun ayarları açıp kapatabilirsiniz. Bu bölümde filtreler, ön kamera flash ayarı, özel metin, tekrarla ve en iyi arkadaşı, arkadaş sayısı ayarları bulunmakta. Ön kamera çok yakınsa kamera ayarınızı bu şekilde kolaylıkla kameranızın ayarını gerçekleştirerek ayarını bularak diyelim ön kameranızı birazcık uzaklaştırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.